Şimdi izninizle bir piyasaya dönmek istiyorum. Ben borsada bir satış gördük ama endeks 90 binin üzerinde kalmaya kararlı gibi gözüküyor. XTB Menkul Değerler Araştırma Müdürü Halil Reçber karşımıza. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Burçak Hanım.
Şimdi endeksin dün özellikle ikinci seansta yeniden yönünü yukarıya çevirdiğini gördük. Bugün tekrar bir 92 bine doğru bir deneme oldu ama oradan döndü. Bankalara satış geldi gibi gözüküyor ve şu anda hani 90 bin 91 bin aralığında bir hareket görüyoruz. Bir yandan da Sayın Başçı'nın açıklamalarını takip ettik. Kur ve faizdeki yönü de takip ediyoruz borsayı izlerken. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu hareketi? 90 binin üzerinde endeks tutunuyor ama yükselişlerde de biraz 92 bine yaklaştıkça zorlanıyor gibi gözüküyor. Bu bir sıkışma getirebilir mi önümüzdeki dönemde?
Evet Burçak Hanım, aslında dünkü programda da bahsetmeye çalıştık. Borsa İstanbul'un 90.700 87.000 bandının yukarı geçildikten sonra 90.700'ün oldukça önemli bir seviye olduğundan bahsetmeye çalışmıştık. Acaba 91 binler üzerinde bir güçlü hareket gelecek mi dediğimiz saatlerden sonra çok da fazla hareketin yukarı gidemediğini, daha doğrusu yukarı bir ivme kazansa da katılımın az olduğunu, işlem hacminin az olduğunu gördük. Ve çok doğal olarak da tekrar 90.700 seviyeleri, hatta bu seviyelerin altına doğru gerileyen bir hareket görüyoruz. Tekrar eski banda girmiş olacağız. Tabii ki 90.700 altında bir kapanış yapacak olursak bu da 90 binlere aşağı yönde kırmak isteyen bir yapı oluşturabilir. Tabii ki burada aslında asıl dinamik Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalar neticesinde kur hareketlerinin tekrar yukarı yönde artmış olması isteğin. Bu noktada baktığımızda aslında Merkez Bankası yapmış olduğu toplantının 3 Şubat'ta gelebilecek Ocak ayı enflasyonu beklentilerin çerçevesinde gelebilecek bir Ocak ayı enflasyonu noktasında bir faiz indirimine gidebileceği yönünde açıklamada bulunmuştu. Daha doğrusu böyle bir açıklamayı hepimiz biliyoruz. Bunun etkisiyle kurda hareketin ciddi anlamda hızlandığını yukarı yönde gördük. Dolayısıyla burada fiyatlamalara baktığımızda da açıkçası gösterge tahvilin 7'nin altında 6.80'lere kadar gerilemiş olması Merkez Bankası'nın belki de önümüzdeki 2 aya yönelik enflasyon düşüş hedefini şimdiden fiyatladığını söyleyebiliriz. Bunun anlamı da aslında Borsa İstanbul'un da 90 bin üzerinde kalma ihtimalinin artık giderek zayıfladığı, ya yeni bir rekor görmeden dahi zayıflayabileceğine yönelik bir işaret olarak algılayabiliriz. Eğer burada 89 bin, 90 bin seviyesi kırılıp 89 binlere doğru bir geri çekilme görmemiz halinde büyük ihtimalle dolar TL'de de biz 2.40'ları dün de bahsetmeye çalıştığımız gibi 2.40'ları 2.40'ların üzerini rahatlıkla konuşuyor olabiliriz. Bu da biraz daha zaten gelişmekte olan ülkelerde bugün belki son saatlerde baktığımızda bir dolar yukarı hareketini görüyoruz. Bizde de biraz daha bu ülkelerle karşılaştırdığımızda negatif faiz vermemiz nedeniyle hareketin bu ülkelerden daha sert ve yukarı yönde olma ihtimalinin arttığını zaten bahsetmeye çalışmıştık. Bu noktada önemli günlerdeyiz diyebiliriz Burçak Hanım.
Teşekkür ediyoruz Halil Reçber'e değerlendirmeler için. Şimdi borsa 90 binin üzerinde, dolar TL 2.36-2.37 aralığında hareket ediyor. Güney